Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanımda bugün sevgili terazi burçları için. Evet teraziler, yine çok güzel bir yorumla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Size kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Dualarım sizinle. Siz de dualarınızdan beni eksik etmeyin arkadaşlar. Buna çok ihtiyacım var. Evet, hazırsanız başlayalım. Bu güzel fincanımızın içi. <coughs> Terazi burçları, sevgili teraziler. Bakın iki tane güzel yolunuz var, kısa ama. Gidip gitmemek size kalmış. İster gidin ister, ister gitmeyin. İkisi de ferah, temiz, güzel yani. Siz bu yollara gitmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah da gidersiniz. Şöyle baktığımız zaman bir sıkıntınız var arkadaşlar. Bu sıkıntı içinizde üçe bölünmüş. Bazı şeyler unutulmuş, bazı şeyler hala gündemde. Değişik değişik problemler yaşıyorsunuz. Bir dönem psikolojik tedavi görmüşsünüz. Kendinize bile anlatamadığınız sıkıntılarınız olmuş. Böyle yapmayın arkadaşlar. Eğer böyle devam ederseniz çok kötü şeyler olabilir. 4 rakamı çıkmış. 4 hafta içinde elinize bir miktar para geçecek arkadaşlar. Bu parayı hiç beklemiyordunuz ama bu para ansızın gelecek, elinize geçecek ve siz çok mutlu olacaksınız sevgili terazi burçları. Bir dileğiniz, bir adağınız, bir isteğiniz var arkadaşlar. Böyle bir dağın tepesine çıkıp böyle ellerinizi bu şekilde açmışsınız. Bu dileğiniz de ailenizle alakalı. Hani dileğim tutarsa, kabul olursa güzel bir kurban kesmeyi düşünüyorum demişsiniz arkadaşlar. Yalnız bu kurbanda kurban kesemeyeceksiniz arkadaşlar. Dileğiniz tuttuktan sonra kurbanınızı keseceksiniz sevgili terazi burçları. <clears throat> Aile içi sıkıntılar var. Bu sıkıntıların %90'ı parasal konular arkadaşlar. Mahkemelik konular da gündemde olabilir. Şimdi ailenin içerisine giren para maalesef gelir gideri karşılamıyor arkadaşlar. Bir müddet sıkıntı yaşamışsınız ve hala sıkıntınız devam ediyor. Bunalıma girmişsiniz arkadaşlar. Doluya koysam olmuyor, boşa koysam olmuyor hesabı. Kendinizi bayağı bir yıpratmışsınız. Bence böyle yapmayın. Çünkü böyle devam ederseniz daha çok psikolojiniz bozulacak arkadaşlar. Daha çok strese gireceksiniz.
Böyle yapmayın. Her şeyin başı sabırdır. Sabrınızı, şükrünüzü dilinizden eksik etmeyin. Her şey düzene girecek, girmeyecek değil. Yalnız bir süre daha biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Onun sonrasında her şey yerini feraha bırakacak arkadaşlar. 3-4 tane yolunuz var. Bu yolları siz gitmeyeceksiniz. Maalesef bu yollardan gelenler olacak. Aile içinde bir müddet kalabalıklar olacak arkadaşlar. Yine de dikkat edin ben derim. Çünkü artık hala bu koronavirüs belası bitmedi arkadaşlar. Bitse bile yine de tedbiri elden bırakmayın derim. Bu dönem aile içinde bayağı bir değişiklikler yapacaksınız arkadaşlar. Ev eşyalarında değişiklikler yapacaksınız. Yeni bir döneme atılacaksınız. Yeni yeni insanlarla tanışacaksınız. Yeni çevrelere gireceksiniz arkadaşlar. İş hayatınız bir anda değişecek arkadaşlar. Daha önceden çalıştığınız iş yerinden memnun değilseniz yeni bir iş kapısı size görünüyor. Bence bu da çok güzel bir şey, çok güzel bir fikir. Bence şey yapabilirsiniz. Yani nasıl desem, bu işi değerlendirebilirsiniz. Bir yolunuz var. Bu yolunuz böyle engebeli çıkmış arkadaşlar. Böyle engebeli çıkmış. Siz bu yola gidip gitmede de kararsız kalmışsınız. Annenizle veyahut da babanızla bu konuyu görüşeceksiniz. Sonra siz bu yola gideceksiniz arkadaşlar. İnşallah da sizin için hayırlı olur. Bir devlet dairesinde işiniz var arkadaşlar. Kredi çekmek istiyorsunuz. Yalnız sizin istediğiniz kredi yüksek meblağ. Burada çıkan küçük meblağ. Bir süre daha beklemeniz gerekecek. Eğer bir süre daha beklerseniz siz bu yüksek kredi çekebileceksiniz sevgili terazi burçları. Hayatınızı böyle teraziye koymuşsunuz. Bir taraf sıkıntıları bir tarafa, sevinçleri bir tarafa. Yalnız sıkıntılar daha ağır basmış. Yani o sıkıntı her neyse bakın burada. Bakın şurada. Şöyle göstereyim. Yani sıkıntılarınız sizi bayağı bir yormuş arkadaşlar. Yani bu sıkıntılar sizi bayağı yormuş. Öyle böyle değil, bayağı yormuş. Temiz ferahlı günler var. Bir müddet daha, çok değil. 7 gün veyahut da 7 saat sonra, belki bu falımı izledikten sonra da olabilir arkadaşlar. Çünkü 7 rakamı çok net çıkmış. A harfli birinden size öyle bir haber gelecek ki siz bir anda var ya bütün kötü enerjileri hepsini atacaksınız. Yani her şey bir anda lehinize dönecek. Çok mutlu olacaksınız. Ayrı olanlar, ex partner arkadaşlara sesleniyorum arkadaşlar. Bir hafta 10 gün içerisinde kötü giden şeyleriniz iyiye gidecek. Tabii sorunlar olacak, ufak tefek sorunlar olacak, olmayacak değil. Ama bu dönemden sonra bir haftamı ya 7 gün içinde ya da 7 saat içinde de olabilir arkadaşlar. Tam kesin diyemem. Çok güzel bir değnek böyle sanki böyle uğurlu bir değnek size değecek arkadaşlar. Bir anda hayatınız değişecek. Bir anda her şey güzel olacak. Her şey yerini mutluluğa bırakacak sevgili terazi burçları. Evet, bakalım tabağımız bize neler söyleyecek.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. 4 dilek birden tutmuşsunuz. 4'ü de hala beklemede. Biraz daha zamanı var. 1, 2, 3, 4. Biraz daha zamanı var arkadaşlar. Dilekleriniz olacak, olmayacak değil. Yalnız biraz daha zamanı var. Biraz daha sabır diyorum. Biraz daha sabır, biraz daha sabır. Bir bayan kucağında bir bebek evinize geliyor. Hane içerisine geliyor. Geldiği gibi arkasından aydınlık getiriyor. Ay doğmuş resmen, yıldızlı ay doğmuş hanenin üstüne. Bu bayanla beraber daha çok böyle evin bereketi artacak, öyle söyleyeyim. Belki ablanızdır veyahut da kız kardeşinizdir bilmiyorum ama bu bayan eve geldikten sonra hane içinde çok güzel mutluluklar yaşanacak bir hamile bayan var. Bu hamilelik sürpriz bir hamilelik olabilir. Yine söylüyorum, sürpriz bir hamilelik olabilir ve bu bebek de ikiz bebek olabilir arkadaşlar. Şu an yaşadığınız ortam güzel. Güzel değil demeyeceğim. Ortamınız güzel, muhabbet güzel, sohbet güzel. Yalnız sizi çekemeyen iki kişi. O da aşağıda durmuş. Biri zayıf, kısa boylu. Diğeri hafif kilolu, balık etli, uzun boylu. Bu ikisi, biri erkek, zayıf olan, uzun boylu olan, etine dolgun olan, balık etli olan da bayan. Bu iki insan sizi hiç çekemiyor. Hane içerisini hiç çekemiyor. Sürekli kıskanıyor. Bakın gelenler var, gidenler var. Tabi bayram telaşı normaldir. Minik minik paketler geliyor eve. Çok güzel böyle iki kişi oturmuş şurada karşılıklı sohbet ediyor. Bu parayla ilgili. Yani bu konuşmanın sonucu paraya gidecek. Belki iş yerinizde kariyer atladınız, mevki atladınız bilmiyorum ama çok güzel bir sohbet sonu paraya değiyor ve bu para da size ilaç gibi gelecek. Hani yapmak istediğiniz ne varsa yapacaksınız. Yurt dışı bağlantılarınız var. Değişik değişik bayraklar çıkmış arkadaşlar. Siz de yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışından gelenleriniz de olacak arkadaşlar. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Hakkınızda ne hayırlısa Rabbim onu size nasip etsin. Sevgili terazi burçları. Şöyle baktığımız zaman R harfi böyle ters dönmüş. Yani bu tarafa yazılması gerekirken bu tarafa yazılmış. Sizin içinizde, gönlünüzde unutamadığınız bir sevdanız, bir sevginiz veyahut da ayrıldığınız nişanlınız, ne bileyim ayrıldığınız eşiniz. Yani bu herhangi biri de olabilir, herhangi bir konu da olabilir. Bu R harfi size ışık gibi geri dönecek arkadaşlar. Hiç suçunuz yokken sizi terk eden, bu izleyenimin cinsiyetine göre değişir. Bayansa erkek dönecek, erkekse bayan dönecek arkadaşlar. İsminizin içinde R harfi varsa bu R harfi size öyle bir dönüş yapacak ki arkadaşlar siz bile şaşıracaksınız. Kabul edecek misiniz? İlk etapta etmeyeceksiniz. Biraz süründüreceksiniz. Onun haricinde kabul edeceksiniz ve mutluluk bayrağı sizden taraf olacak sevgili terazi burçları.
Ufak ufak sıkıntılar var, yok değil ama bu sıkıntılar da aşılmayacak konular değil. Hane içiyle ilgili. Hiç hane dışında sıkıntı yok. Hepsi hane içiyle ilgili. Sanki bela musibet bir aileyi sarmış böyle. Bu aile ne yapacak? Mecburiyetten dolayı alttan alacak. Yani abilerde, kardeşlerde, ablalarda, kız kardeşlerde sorun olabilir evliliklerinde. Bu sorunlar yerini temiz günlere bırakacak ama biraz daha sabır. Yani bu Ağustos ayı sizin için bir tık sıkıntılı geçse bile daha ilerisi Eylül ayı sizin için ferahlı gibi görünüyor sevgili terazi burçları. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel yorumumdan sonra abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videolarımı sonuna kadar izlerseniz, bana destek verirseniz hepinize çok ama çok minnettar kalırım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.